Merhaba sevgili arkadaşlar, Ehliyet Okulu'na tekrar hoş geldiniz. 9. dersimizin konu başlıkları, durma, duraklama ve park etme. Son derece önemli olan ve genel olarak trafik düzenini etkileyen bu konularımızla dersimize başlayalım şimdi. Dilerseniz öncelikle durmanın tanımını yapalım ve daha sonra duraklama ve park konularını detaylı olarak konuşalım. Durma, trafik zorunluluğu nedeniyle aracı olduğu yerde sabitleme işlemine denir. Trafik görevlisinin dur işareti, trafik ışıklı cihazının kırmızı yanması, yayalara yol verme, ana yol tali yol veya geçiş hakkı gibi. Yani sürücünün kendi inisiyatifinde olmadan, trafiğin gerektirdiği nedenlerden dolayı aracı hareketsiz bırakmasına, durma denir. Şimdi durmaya bir örnek verelim. Yerleşim yeri içinde çift yönlü bir taşıt yolundayız. Karşıdan gelen mavi renkli araç, bize göre sağda bulunan sokağa dönüşünü yaptığı gibi hemen duruyor. Dikkat edersek aracın geri vites lambası yanıyor ve geri gelmeye başlıyor. Belki de dönüş yaparak geldiği istikamete doğru ilerleyecek. Biz kavşağa varıncaya kadar o araç geri gelerek kullanacağımız şeridin tamamını kapatacaktır. Aracın bu yaptığı davranıştan dolayı aracımızı durdurmamız, az önce tanımını yaptığımız durmaya bir örnektir. Durmanın tanımını yaptıktan sonra, şimdi sürücüleri çok daha ilgilendiren duraklama kurallarına geçelim. Duraklama, az önce tanımını yaptığımız durma hallerinin dışında, yolcu indirmek, bindirmek, yükleme yapmak veya boşaltmak için kısa süre bekleme yapmak amacıyla aracın bekletilmesine denir. Ancak burada duraklamanın süresini de bilmemiz gerekir. Beklediğimiz süre duraklama sayılabilmesi için en fazla 5 dakika olmalıdır. 5 dakikanın üzerine çıkılması halinde yapılan bekleme park etmek sayılır. Şimdi duraklamanın yasak olduğu yerleri tanıyalım. Bir trafik görevlisi veya bu levha ile duraklamanın yasak olduğu belirtilen yerlerde duraklama yapılamaz. Kavşaklarda ve kavşak başlangıcı olan kesimlerde duraklama yapılamaz arkadaşlar. Videoda kavşakta ikaz ışıklarını yakarak duraklama yapan aracı görüyoruz. Duraklama yapan bu araç, kavşakta dönüş yapan araçlar için tehlike oluşturmaktadır. Özellikle çift yönlü bir yolun diğer yolla kesiştiği kavşakta böyle bir duraklama son derece tehlikelidir. Çok şeritli ve tek yönlü yollarda, en sol şerit üzerinde kesinlikle duraklama yapılamaz.
Zorunlu haller dışında emniyet şeridine ve banket üzerine duraklama yapılamaz. Zorunlu halleri de şöyle açıklayabiliriz. Bir aracın arızalanması durumunda belirli mesafelere reflektör ve benzeri yansıtıcılar bırakarak ve aracın ikaz ışıklarını yakarak bu kesimlerde bekleme yapılabilir. Yaya geçidi üzerine duraklama yapılamaz. Maalesef bu görüntüyü her gün ve her yerde görebiliyoruz. Yaya geçitleri, sadece yayaların yolun karşısına geçmek için çizgilerle ve levhalarla belirlenmiş alanlardır. Bu alanlara resimde gördüğümüz gibi araçların park etmesi veya duraklama yapması durumunda, yayalar bu alanları kullanamayacaklardır. Aynı şekilde bağlantı yolları üzerine ve alt geçitlere duraklama yapılamaz. Görüşün yetersiz olduğu tepe üstüne ve tepe üstü yaklaşım kesimlerine kesinlikle duraklama yapılamaz. Ve yine, maalesef yerleşim yerlerinde en çok rastladığımız görüntülerden birisi. Otobüs ve minibüs duraklarına park yapılamaz. Ancak, bazı sürücüler sorumsuzca davranış sergileyerek bu alanları boş görünce park veya duraklama yapabiliyorlar. Bu durum özellikle dar cadde ve sokaklarda yolcu indirmek veya bindirmek için durağa yanaşan otobüsleri ve trafiği ciddi anlamda etkilemektedir. Yeri gelmişken yine bir hususu da açıklayalım. Çöp konteynerlerinin bulunduğu alanlara da park yapmak yasaktır. Duraklama veya park yapmaya izin verilen taşıt yollarında, düzenli olarak duraklama veya park etmiş bir aracın soluna, duraklama dahil park da yapılamaz. Çünkü böyle bir durumda taşıt yolunda daralma söz konusu olacaktır. Şehirler arası yollarda, diğer araç sürücülerini tehlikeye sokacak şekilde duraklama yapılamaz. Virajlarda ve devam eden virajlarda, duraklama dahil park yapılamaz. Böylece taşıt yolu üzerinde hangi kesimlere duraklama yapılamayacağını açıkladık. Burada özellikle şunu bilmemiz gerekir. Duraklamanın yapılamayacağı yere zaten parkta yapılamaz. Duraklamanın yasak olduğu yerleri tanıdıktan sonra, şimdi de bu kesimlere kaç metre mesafede duraklama yapılamayacağını konuşalım. Kavşaklarda, bağlantı yollarında, tünellerde, eğimli yollarda ve köprülerde, yerleşim yeri içinde 5 metre, yerleşim yeri dışında ise 100 metre mesafe içinde duraklama yapılamaz. Otobüs duraklarını veya ambulans giriş ve çıkış kapılarını gösteren işaret levhalarına yerleşim yeri içinde 15 metre, yerleşim yeri dışında ise 100 metre mesafe içinde duraklama yapılamaz.
Duraklama yapmaya izin verilen alanlarda yolcu indirmek veya bindirmek isteyen sürücüler, yolcularını aracın sağ kapılarından indirmeli ve bindirmelidir. Sürücü kendisi de sürücü kapısından inerken veya binerken çok dikkatli olmalıdır. Özellikle trafiğin akıcı olduğu taşıt yollarında bu durum son derece önemlidir. Şimdi de duraklama yapılan alandan çıkarken nelere dikkat edilmesi gerektiğine bakalım. Duraklamada alınacak tedbirler. En uygun yer seçilmeli. Bulunulan şeritten en az yer işgal edilmeli. Varsa banketten yararlanılmalı. Duraklama uzun süreli beklemeyi gerektiriyorsa, park etmede alınacak önlemler alınmalı. Gerekli hallerde ikaz ışıkları veya park ışıkları yakılmalı. Diğer araçların geçişini ve yayaların yürümesini zorlaştırmayacak, yüklerin boşaltılması veya yüklenmesi sırasında başkalarına zarar vermeyecek, karayolunun yapısını bozmayacak ve kirletmeyecek şekilde tedbirler alınmalıdır. Sevgili arkadaşlar, duraklama kuralları konusunu tamamladıktan sonra, şimdi de yine sürücüleri son derece ilgilendiren park etme kuralları konusuna geçelim. Dersimizin başında durmanın, biraz önce de duraklamanın tanımlarını yapmıştık. Park ise, durma ve duraklama dışında, aracın uzun süre bekletilmesine denir. Bu süre ise 5 dakika ve üzeridir. Motorun çalışması ve içinde insan olması, park etme amacını değiştirmez. Peki, nerelerde park yapılamaz? Şimdi sırası ile bakalım. Engelliler için yapılmış rampalarda park yapılamaz. Yaya kaldırımı üzerine park yapılmaz ve kesinlikle yapılmamalıdır. Hiçbir sürücü, kendisi için uygun yer bulamadığında yayalara ait kaldırımlara park yapamaz. Bu hem trafik kuralı, hem trafik kültürü ve hem de trafik adabı açısından bilinmesi gereken bir husustur. Ayrıca yaya kaldırımında bulunan sarı bantlar görme engelliler için çok büyük önem arz eder. Araçlar yaya kaldırımına park edildiği takdirde hem engellilerin bu bantı kullanmalarına engel olacak, hem de diğer yayaların geçişini zorlaştıracaktır. Kamuya ait binaların giriş ve çıkış kapıları önüne park yapılmaz. Ve yeri gelmişken yine hatırlatalım, duraklamanın yasak olduğu yerlerde park da yapılamaz. Yine bu levha veya işarette park etmenin yasak olduğu belirtilen yerlerde park yapılmaz. Geçiş yolunu hatırlayalım arkadaşlar. Bir mülke ait özel alandan veya yakıt istasyonundan ya da otoparktan çıkarken kullanılan kesime geçiş yolu denir. Geçiş yolundan çıkan araçların çıkışını engelleyecek şekilde park yapılamaz.
Tepeüstü ve bu kesimlere yaklaşım yerlerine duraklama yapılamayacağı gibi, yine park da yapılamaz. Virajlara ve devam eden virajlara park yapılamaz. Kurallara uygun olarak duraklama veya park etmiş bir aracın soluna, yani taşıt yolu tarafına park yapılmaz. Yerleşim yerleri dışındaki taşıt yolları üzerine duraklama yapılamayacağı gibi, park da yapılmaz. Cadde ve sokaklarda bulunan yangın muslukları son derece önemli alanlardır arkadaşlar. Yangın musluklarının bulunduğu kesimlere her iki yönden 5 metre mesafe içinde park yapılmaz. Yine park etmenin yasak olduğu yerler arasında, kamuya açık okul, hastane, park, garaj, sinema, fabrika, atölye gibi yerlerin giriş ve çıkış kapılarına her iki yönde 5 metre mesafede park yapılmaz. Alt ve üst geçitlerde, köprülerde ve bu kesimlere 10 metre mesafede park yapılmaz. Nasıl ki kamu hizmeti yapan taşıtların duraklarını gösteren levhalara, her iki yönden 15 metre mesafede duraklama yapılması yasak ise, yine park yapılması da yasaktır. Park yapmanın yasak olduğu yerler konusunu son olarak bu bilgi ile bitirelim. Geçiş üstünlüğü olan araçların giriş çıkışını belirten işaret levhalarına 15 metre mesafede park yapılmaz. Arkadaşlar, böylece duraklama ve park etme kurallarını anlatan konularımızı tamamlamış olduk. Dilerseniz şimdi de kurallara uygun olarak nasıl park yapılır konusuna değinip sonra dersimizi bitirelim. Burada görmüş olduğumuz levhaların bulunduğu alanlara park yapılabilir. Ancak aracın taşıt yolunun uygunluğuna göre park edilmesi de son derece önemlidir. Park yapılır levhasının altında araçların bırakılış şekilleri de yer almaktadır. Şimdi buna birkaç örnek verelim. Bakın bu levhada park yapılabileceği ve aracın bırakılış şekli de belirtilmiş. Levhaya göre araçlar yola dikey olarak park edebilir. Ancak bu araç yola paralel park ederek hem daha fazla yer işgal etmiş, hem de kural ihlali yapmıştır. Aynı durumu burada da görebiliyoruz. Levhaya göre 1 ve 2 numaralı araçlar doğru park ederken, 3 numaralı araç, az önceki araç gibi yanlış park yaparak fazla yer işgal etmiştir. Bu resimde ise, az öncekilerin tam tersi bir durum söz konusu. Levhaya göre araçların yatay olarak park etmeleri gerekir. Çünkü park alanı dar olduğu için araçların bir kısmı yolu işgal etmektedir. Burada 1 ve 2 numaralı araçlar kural ihlali yapmıştır.
Aracını kurallara uygun olarak park eden bir sürücü, aşağıda belirtilen hususlara da dikkat etmelidir. Aracın motoru durdurulur, el freni çekilir ve uygun vitese alınır. Aşağı veya yukarı eğimli yollarda tekerlekler biraz kaldırım tarafına döndürülür. Bunun nedeni, olası bir durumda aracın el freninden kaynaklanan bir sorun olursa, araç eğime doğru düz gitmektense kaldırım tarafına giderek tehlikenin önüne geçilebilir. Araç terk edilecekse camları kapatıp kapıları kilitlenir ve yan aynalar kapatılır. Ayrıca kamyon, otobüs veya çekici gibi büyük araçların eğimli yollarda park ederken tekerleklerine uygun yönde takoz koymak gerekmektedir. Ve son olarak duraklama veya park alanından çıkarken nelere dikkat edilmesi gerektiğine bakalım. Kendi aracı ve diğer araçların etrafı kontrol edilir. Sakıncalı bir durum yoksa araç çalıştırılır. Işıklı veya kolla ya da gerekirse her ikisi ile çıkış işareti verilir. Görüş alanları dışında kalan yerler varsa veya kullanılan araç kamyon, otobüs, römork veya yarı römorklu çekici ise çıkış esnasında gözcü bulundurulur. Seyir halindeki araçlara veya karşıya geçmeye çalışan yayalara geçiş kolaylığı sağlandıktan sonra manevraya başlanılır. Ve böylece bir dersimizin daha sonuna geldik değerli arkadaşlar. Ehliyet Okulu'nun diğer derslerinde tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle hoşçakalın.